Yukarıdan mı vereceğim?
Alttan verdim. 28 derece yapayım mı?
Tamam.
Kızım. Sal hayatım sal. Rahatlasın hayvan. Biraz geçe kalacağız gibi aşkım ama.
Evet.
Çadırı kuralım hemen.
Kuralım.
Bir saniye. Şunları üste atayım mı?
Şu kırmızı kutunun üstüne at.
Şöyle.
Evet.
Şöyle bırak hayatım.
Koydum.
Şunları açabilir misin?
Açayım.
Hayatım şundan tutar mısın işte? Maşallah daha gidiyor. Aynı anda. Bir daha. Tamam mı hayatım?
Evet.
Sen istiyorsan arabayı yanaştır.
Şöyle güzel.
Pompayı nereye koymuştuk biz? Ha, arka koltuğa koydum ben. Sen arabayı buraya doğru yanaştır.
Şöyle mi?
Bak şuradan şöyle açıktan al. Tamam mı?
Tamam.
Açıktan al. Şu dalı zaten kurtarır gibi. Gel. Mia buraya gel. Gel. Mia çekil kız. Mia çekil. Böyle bu tarafa gel. Bu tarafa gel hayatım. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel. Şimdi hayatım.
Sanki burada da var pompa yeri.
Hayatım denemek ister misin?
Evet. Evet.
Şunu böyle bastırman lazım bak böyle. Yoksa hava kaçırıyor biraz.
Tamam.
Buna bir çözüm bulacağız artık.
Tutayım.
Daha aşağıdan.
İlk tecrübe olacak o kadar.
Önde aşkım ya.
Ya pompa ne güzel şişiriyordu hayatım ya. Of.
Hop.
Tamam hayatım. Şimdi bebeğim.
Efendim.
Karşıma geçebilecek misin? Tamam hayatım, bir dakika.
İyi mi?
Bir saniye. Tamam, bir dakika kalsın. Tamam kalsın.
İyi mi?
Evet. Kablo bolluğuna bak hayatım.
Kamplara gide gele. Aşkım bunlar ne?
Ya hayatım. Hep 220'de çalıştırıyoruz ya Webasto'yu.
Evet.
Geç olduğu için soba kurmayacağım. Çok geç oldu çünkü. Karanlık batmaya başladı yer ararken. Kamp yer bulmak biliyorsun çok zor. Aziz Allah. O yüzden 12 volt şöyle çakmaklıklı kablo yaptım. Umarım işe yarar. İlk defa deneyeceğim. Bakalım. Şimdi elektriği buradan alacağız. Ya buradan aldığımızda güç kaynağından çok yiyor ya.
Evet, çok iyi.
O yüzden buradan deneyeceğiz hayatım. Şimdi sen içeri geçebilir misin? Sakin bir yer bulmak ne kadar zor. Değil mi?
Gerçekten kaç saattir. Şu alttan ver istersen.
Şimdi oradan kabloyu vereceğim. Hayır hayatım.
Evet, kabloyu tam kabloyu dedim.
Evet, şuradan.
Tam yukarıdan mı vereceğim?
Alttan verdim. Şu üstteki kapanıyor değil mi?
Evet.
Şunu biraz daha şöyle, şu an yeterli değil mi orası?
Evet, aldı içeri bayağı.
Şuradan sana kabloyu vereceğim. Çakmaklığı da açtın mı?
Açtım.
Tamam, zaten otomatik açıldı şu an, enerji geliyor. 28 derece yapayım mı?
Olur. Biraz soğuk.
28 yaptım. Fan 1'de bir deneyelim bakalım.
Aynen, bir de kalsın. Bakarız duruma göre.
Biraz geciktik hayatım. Bataryasını sen tut aşkım. Bak böyle. Böyle. Kapat hayatım.
Tamam.
Şimdi açalım bebeğim onu. Hayatım şişiriyor. Durduruyor, indiriyor.
Tamam.
Başladı.
Burasını kapatman gerekiyor mu?
Şu, evet kapatalım.
Hoppa.
Ne yapıyorsun bize?
Tavuk ve pilav yapacağım. Şimdi su kaynatıyorum, onu koyacağım. Pirinçleri hemen kavururken su en azından hazır dursun diye.
Tavuk sote.
Yes.
Güzel. İçerisi iyi değil mi hayatım?
Çok iyi. Koy orada, o demlensin.
Tamam hayatım. Mia. Kızım gel.
Annem. Güzel kızım. Suyunu çeksin artık.
Mia gel annem.
Niye?
Anneciğim sen yemeğini yedin kızım, hala ne bu arayış? Hı? Doymadın mı? Yiyecek mi daha? Göz doymuyor.
Günde kaç öğün yiyeceksin kızım sen? Hı? Yeter be.
Anneciğim sen de seni yapamazsın.
Aşkım.
Günaydın.
Günaydın.
Ya.
Aşkım.
Efendim bebeğim.
Ben ateş yakayım dışarıda, biraz ısınalım.
Ben de şurasını toparladım. Şu orta kapıyı açayım mı?
Buraya mı?
Evet.
Aç hayatım. Hem şey ferah ferah durur bari.
Tamam.
Sibel Hanım, ne yapıyorsunuz?
Kahvaltı hazırlığı.
Ne yapacaksınız bugün bize?
Gör de bil. Şu bir kaynasın.
Aşkım, düşüncelerini alayım yeni evimizle ilgili.
Çok güzel. <laughs> Evet.
Çok güzel değil mi? Çok şirin. Çok mütevazı, güzel bir çadır.
Şu pencereler çok iyi.
Evet.
Hatta şu önünde de şöyle olması.
Kar yağışını izlemek, gökyüzünü izlemek. Sabah nasıldı mesela gökyüzünü izlemek, değil mi?
Güzel. Gece de çok güzeldi.
Evet. Dün geç geldik biraz. Kamp yeri bulmakta zorlandık falan ama değdi bence.
Bence de.
Benim içime çok sindi şahsen. Yani şu orta kısmın açılıp kapanması da iyi hayatım. Bak akşam Webasto çalıştırdık. Kapattık burayı. İçerisi sıcacık uyuduk.
Peynirli mi yapayım, salamlı mı?
Her ikisini de yap. Dur yardım edeyim sana.
Mia al. Ne oldu Mia, yemek olunca kalktın hemen.
Kaç tane yapacaksın aşkım?
8 tane yapayım mı?
Olur. Al bebeğim. Güneş de vurmaya başladı ya.
Evet, ben şunu açsak mı?
Açalım komple.
Sanki daha iyi olacak gibi.
Ya da kahvaltımızı yapalım, öyle açalım.
Olur, fark etmez. Sonra bir daha çevireceğim.
Oo hayatım. Hazırlamışsın bile birkaç tane.
Evet, son bunlar. Yetmezse yaparız biraz daha da yeter bence.
Yeter hayatım ya, ne yapacaksın? Kızım. Gel kızım. Mia hadi eve. Hadi eve kızım gel.
Hayatım şu ocağı kaldırır mısın?
Böyle alıyorum hepsiyle.
Sıcak mı? Al.
Biraz sıcak. Yalnız aşkım alacağım ama plastik üstüne koyarsak yanabilir.
Dışarı koy istersen.
Dışarıya götürürken de elim yanacak aşkım, aynı şey. Şuraya alayım şöyle biraz.
Tam orada kalsın bir süre soğusun.
Aşkım ben çok sıcakladım içeride ya.
Evet, çok sıcak oldu.
Hayatım bardaklarımız nerede? Ben de çayları doldurayım.
Şurada. Bir tane şuradan tabak alalım.
Evet hayatım. Kahve içelim mi?
Kahve mi içeceğiz diyecektim tam.
Öyle mi diyecektin?
Evet.
O zaman Türk içelim mi?
İçelim. Mia'nın suyu kalmamış. Mia'ya su koyar mısın?
Tamam hayatım.
Eline sağlık hayatım.
Afiyet olsun.
Açınca daha bir ferahladı.
Evet, çok terlemiştim kahvaltı yaparken.
Orman dün akşam nasıl soğuktu hayatım şimdi.
Yanıyor.
Gerçi yine soğuk biraz ama çadırın içi sıcak.
Soğuk. Ya da aynen ondan da olabilir.
Ya hayatım dışarı çıkınca nasıl dışarısı?
Yani.
Tamam kızım.
Kimse gelmiyor. Kahve sevmeyen ben. Artık kahve bağımlısıyım.
Kimden ötürü?
<laughs> Senden. <laughs>
Benden ötürü olacak tabii. Başlattım.
Hayır, hayır Mia, hayır. Anneciğim bırak, o senin elleyeceğin bir şey değil.
Nasıl hayatım? Hafif mi? Şimdi aynı anda kaldırıyoruz. 1, 2, 3.